Yüksek ihtimalle şu anda upload ediyordur. Merak etme, iki üç dakikaya düşer şey YouTube'a. Hiç merak <laughs> etmeyin. Kaçıranlar gidip oradan izlersiniz. Hadi şuna bir bakalım. Kalp yarası incelemesi TikTok videosu gibi dizi.
Anket başlattım. Yaz dizilerine devam edeyim mi, etmeyeyim mi?
Evet, tabii ki de dizi.
Daha doğrusu kendime yazık edeyim mi, etmeyeyim mi diye ve çıkan sonuç az bir farkla kendine yazık etme ama sen yine de yaz dizilerine devam et oldu.
Eh.
İyi o zaman. Kalp yarası. Kalp ağrısı, kalp hırsızı, kalp atışı, kalp yarası. O zaman seneye de bir kalp pompası alırız artık. Aa, ama onu hak ettik.
Aa, keşke gelse.
Yani cidden
Kalp ke, pompa ke.
diyorum. Demek ki biz sadece konularda değil, isim konusunda bile fazla kıpırdayamayan bir sektörü hak ettik. Çünkü bizde vizyon eşittir televizyon. Ha bu arada bir tek kalp sızısı boşta kalmış. Hatırımız kalır, onu da boşta bırakmayın.
Aa, kalp sızısı diye yok mu?
Neyse, dizi atı değil ama gömleği beyaz bir prensle başlıyor. Tam da yaz dizisi izleyen kızların hayallerine layık haşmet, kudret, kısmet. Ne kadar
Bir dakika yalnız, Haşmet, Kudret ve Kısmet deyince Türkiye'de sadece tek bir kişi akla gelir. O da şu an burada oturuyor. Yanılıyor muyum? Yanılıyorsam yanılıyorsun diye yanılmadığımı ben biliyorum. Teşekkür sen.
etçiye isim olabilecek sıfat varsa hepsini taşıyan, atı olacak kadar paralı, sahilde koşturacak kadar havalı, düğmeleri açacak kadar...
Binicilik kursuna mı gidiyorlar nedir?
Tamam, çok da şey yapmayalım. Bu sahneyi durduralım ve soralım. Bu adam dizinin başrol erkeği ise sizce dizide ne iş yapıyor olabilir?
Holdingi var.
Bir çiftliğin ağası? He yok. O zaman şey bu. Akşama kadar bir kafede sigara paketinin üstüne lüks araba anahtarı koyup nargile tüttüren araba alsatçısı.
Holdingi var.
Ah evet, çok popüler ama bizim diziler o kadar gerçek değil.
Holding.
Yok, o da C E O değildir artık. C E O olsa yerinde duramazsın. Vallahi C E O.
Ha, bak yani.
Hatta şu ana kadar iki bin yirmi bir yılı içerisinde eleştirdiğim beş yaz dizisinin dördüncü erkek C E O'su. Yani sanırım yaratıcılığın zengin olması gerektiğinden anladığımız bu.
Diğeri ne işle meşguldü?
Hani marketten kağıt havlu alırsın da eve gelince tuvalet kağıdı çıkar ya. Heh, işte yaz dizilerimizde onun yaşattığı sürpriz bile yok. Ne bekliyorsan o çıkıyor. Bir C E O alana yanında böyle C E O'ya bantlanmış bir şekilde iki kadın promosyon geliyor. O zaman biz şu sahneye geri dönelim.
Oo, hadi bakalım.
Shakespeare'in kemiklerini böyle kıskançlıktan mezarında tersine çevirecek şu harika repliklerle devam ediyor dizi.
Doyamadın koşmalara Ferit Fırtına'yla.
Doyamam bilirsin ama ne kadar koşarsam koşayım, nereye gidersem gideyim bütün yollarım sana çıkar.
Canım sevgilim.
<laughs> Arkadaşlar bakın geçeceğim. Ya Allah aşkına yani ne kadar sevgi dolu olursan ol, ne kadar minnoş olursan ol. Sevgililer böyle konuşmuyor abi. Yani artık yazarların sevgilisi de mi yok? Yani ne bu muhabbet Allah aşkına? Nedir olayınız ya? Artık hani sevgiliniz de mi yok, hiç ilişkide mi yaşamıyorsunuz? Hiçbir insanla artık iletişimde mi kurmuyorsunuz? Sizi böyle on beş yıldır böyle karanlık bir odada böyle beklettiler mi? Ne yaptılar ya? Ya sevgililer böyle konuşmuyor. Ben çok minnoş, aşırı böyle yapış yapış insanları da görüyorum. Ay bu arada Igatlas çok teşekkür ederim. Hem kendine abone olduğun için hem de abonelik hediye edip kanalı desteklediğin için çok sağ ol, çok teşekkürler. Allah aşkına şunu diyen var mesela sevgilisine işte. Ben mesela işte İstanbul'dan seyahatten geldim. Kapıyı açıyorum. İşte Batuhan şey yapıyor. Oo Pelin Hanım yine gittiniz seyahatten e, işte şimdi gelebildiniz. Ben de diyorum ki nereye gidersem gideyim yollarım yine sana çıkıyor sevgilim. <laughs> Korkunç. Ay korkunç ya. Q Q hoş geldin. Luisa hoş geldin. Luisa efendim bir de üstüne bir kişiye abone etmiş. Çok çok teşekkür ediyorum.
Yüce Poseidon diye devam edecekmiş gibi duran bu diyalog hangi ilçenin tiyatrosundan derseniz Antakya.
Skipper Skipper hoş geldin.
Evet, dizi Antakya'da geçiyor. Neden mi? İşte konak olsun diye.
Konak olduğu için ha.
Hmm, böyle konağı da duyduysak böyle oh.
Igetlis çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
O konak meselesine az sonra geleceğiz ama önce esas mevzuya gelelim.
Hoş geldiniz hepiniz.
Dizide yirmi senedir böyle gezen bu iki pıtırcık aşık üç gün sonra evlenecekken ne oluyor? Sen kalk, erkeğin hasının kardeşim dediği en yakın arkadaşı harada kızı sıkıştırıp öpmeye başla. Kız da ilk başta olmaz derken birden samanlık seyran olmuyor mu? O sırada erkeğimiz de onları görmüyor mu? Peki bundan sonra ne mi oluyor? Erkek İstanbul'a gidip yenisini alıyor. Ha. Neyin yenisini? Atın mı? Yok, kızın. Tamam, çok kabaca oldu belki, sonuca direkt ulaştım ama en nihayetinde olay aynen böyle olmuş oldu. Erkeğimiz bu sahneden sonra arabaya atlayıp İstanbul'a gidiyor. Hatırlayın, zamanında Emrah da Kapadokya'daki konağı gelini İstanbul'dan almıştı. Tabii canım, Kapadokya da bizden alıyor. İstanbul'un simidi derler ama gelini daha meşhur. Ama erkeğimiz öyle böyle üzülmüyor. Bir dakika, bu şey değil mi ya?
Evet.
Neyse.
Aa! Aa! Her gördüğümde, her gördüğümde yapmadan kendimi tutamıyorum. İçimden geliyor.
bir kızla tanışıyor. Kesin kızı arabayla çarpıyor değil mi? Yalan olmasın, dizi beni orada şaşırtmadı değil. Çünkü bu sefer bir adam arabayla kıza değil bir köpeğe çarpıyor ama sonuç olarak yine bir kızla tanışmış oluyor.
Aa!
Kızla birlikte köpeği bir veterinere götürüyorlar. Sonra da görüşürüz deyip ayrılıyorlar. Ee, bir daha koca İstanbul'da nasıl görüşecekler ki dediyseniz ya hiç yerli dizi izlemiyorsunuz ya da bir Japon balığı genine sahipsiniz ki böyle diziler çekilmeye devam ettiğine göre o konuda şüphelerim var. Kızın çalıştığı kafe adamın kaldığı otelin tam karşısında mıymış? Adam da oraya kahve içmeye gidiyor. Ve sonra kızın yerine kafede paspas yapmaya başlıyor. Ya işte şu libido nelere kadir. Adam on dakika önce kumsalda slow motion ata biniyordu. Neyse sonra erkeğimiz kızı evine bırakıyor ve sabahında kapıyı çalıyor. İntikamımı almak için benimle sahte bir evlilik yaparsan sana
Aa! Gerçekten mevzunun yine sahte evliliğe geldiğine inanamıyorum. İnanamıyorum. İrem Av hoş geldin. Bu arada Kübra Akdemir sen de hoş geldin. Sefalar getirdin. Sahte evlilik dedi, ben kendime içecek alır gelirim. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın, beş saat şimdi bomboş kısmı şey yapacak değilim. Hemen içecek alıyorum geliyorum, geri saracağım geldiğimde. Bir dakikaya geldim.
para veririm diyor. Vallahi helal olsun. Şu sahte ilişki kurgusundan vazgeçmeme konusundaki azmimizi liyakatle gösterseydik biz de ata değil böyle rokete binen adamlarla başlardık diziye de.
Ya bu nereden geliyor?
Kurban olayım. Daha geçen sene sahte sevgililik, sahte nişanlılık, sahte evlilik, sahte olan ne varsa izlettirmediler mi bize? Daha önceki onlarcasını saymıyorum bile. Ya direkt kiralık aşk diye dizi var. Yani cidden vallahi soruyorum. Acaba ne zaman yetecek bize bu ilişki kalpazanlığı? Hayır yani dizi yapımcılarına da hak veriyorum. Memlekette kolay yoldan para kazanmak gibi kolay yoldan ilişki kurmak da cazip geliyor demek ki. Ama güzel fantezi ha. Millet marketten ürün alır gibi karı koca alıyor birbirine.
Neyse sakin. Çünkü kız gururlu ve namuslu. Çat diye kapıyor kapıyı suratına. Peki sonra ne oluyor? İşte kurban oldum Allah'ın hikmeti. Bir günde kız Antakya'ya gelin gitsin diye başına ne varsa geliyor. Kız eve giderken iki kişi yolunu kesiyor ve kızı taciz etmeye başlıyor. Tam bu esnada arkadaşı gelip kızı kurtarmaya çalışırken çok acayip bir şey oluyor. Daha önce kurşunun sektiğini çok gördük ama bıçağı sektirip kendine sokanı ilk defa görüyoruz.
Bıçak mı sekiyor?
Sahne şu. Bari bir boğuşma olsaydı diyeceğiz ama belli ki yönetmen de daha bir buçuk saatlik sahne çekeceğiz, bir boğuşması kaldıydı deyip sistemde çok boğuşmamış.
Oh.
Neyse daha sonra yaralanan kişinin daha kanı yere düşmeden polis de gelip çocuğu götürüyor. Kız da avukata gidiyor ve avukat da arkadaşını kurtarmak için tam yüz bin T L istiyor. Hı? yüz bin T L. Ha yok, fidye değil, avukatlık ücreti. Ve kız evlenme teklifini kabul ediyor. Ve erkeğimiz böylelikle kendi düğününe ikinci gelini getiriyor. Aldatan kızın adı çıkmasın diye ben bunu istemiyorum, İstanbul'dan yenisini getirdim diyor. Araba ya bu. İhtiyaç var hissediyorum. Bir olanı biteni özetleyeyim ben.
Avukatlıkta danışmanlık ücreti bile var da yani yüz bin lira nasıl bir nasıl bir dava? Bir de yüz bin liraya davanın nasıl sonuçlanacağı da belli değil ki, böyle yaralama maralama olayları kamu davasına dönüşüyor biliyorsunuz ki. Yani karşı taraf şikayetçi olmasa bile kamu davasına dönüştüğü için dava açılıyor, ediliyor. Ama nefsi müdafaa bir taraftan söz konusu. Bilemiyorum, bilemiyorum, bilemiyorum Altan. <laughs> yüz bin liraya kendimi bıçaklatırım diye. Allah Allah. Just for Tokyo hoş geldin bu arada.
Bir tane adam nişanlısını öpüşürken gördü.
Yoen hoş geldin.
Üç günde yenisini aldı geldi. Ya bir dakika bu.
Oluyor galiba, bir dakika.
Yani özetle on beş saniyelik TikTok videosunu uzatıp yerli dizi yapmışlar ha dostlar.
Öf. Tükürüklerimi saçtım.
Vallahi çıldıracağım. Diyeceğim, kendi düğününe üç tane gelin getiren adamı hatırladım. Bir rahatlama geldi şu an. Bu arada evlilik sahte olunca gerdek gecesi yatağı da Emniyet Müdürlüğü organize suçlar masası gibi
Ya bu ne abi zaten ya. Yani üf. Bir kere gülün dikeni var zaten. İnsanın kıçına batar yani. Niye koyuyorsunuz <laughs> gül?
Niye koyuyorsunuz ki? Ben anlamıyorum.
Hazırlanmış. Güllerle T C yazsaydınız.
<laughs>
Neyse, bu kadın da erkeğimizin yeni gelini istemeyen annesi kontenjanından.
Ay çok güzel bir kadınsın bu arada yani Şenay Gürler.
Azade Sancakzade, Allahu Ekber dağları. Artık kudreti siz düşünün, kadın iki kere zade.
Adı gerçekten, bir dakika, adı gerçekten Azade Sancakzade mi? Wow, you can really dance. Wow, you can really dance. He went çık çık çık. He went çık çık çık.
Yani bir dakika şimdi. Zadeli soyada varıncaya kadar her şey diğer dizilerle aynı olmalı diyen ekiple Şenay Gürler'den hanım ağa yapma fikrine onay veren ekip.
Evet ya, Şenay Gürler bir de yani.
Aynı mı? He. Bu konak hangi plazanın yanında? Yani özetle konak var ama töre, namus, intikam yok. Direkt İstanbul Türkçesiyle töre, namus ve intikam var. Ve dizide yine,
Bir dakika, konak Hatay'daydı değil mi? Konak Hatay'da mıydı? Konağımız Hatay'daysa eğer ben bir Hataylı arkadaşı buraya almak istiyorum. Hataylı arkadaşımız şu an chatte mi? Chat'teyse bir Discord'un en üst odasına bir girebilir mi bu arkadaşım? Eğer buradaysa. Ben bakıyorum. Şu anda ben bakıyorum. Bakıyorum. Eğer buradaysa bir Discord'un en üst odasına alabilirsem ona harika olur. Yani şeyi görün diye, maksat e, şiveyi duyun diye. Şive ağız mı deniyor? Dur bakayım. Yok burada yok. Burada yok, tamam.
yine haklarını yemeyelim. Diğer konak dizilerinden farklı bir şey daha var. O da hanım ağanın kocası yaşıyor. Gerçi yaşıyor da adamın da etkisi çarpmadaki bir kadar.
Aa!
Oğlu evi terk ederken bırakın gitsin o artık delikanlı diyor. Bu arada artık delikanlı
Geldi mi? Geldi mi? Bir gelebilir mi? Ha? Alo.
He.
<laughs> Bakar mısınız Allah aşkına?
Ne? Ne oldu? Beni çağırıyormuşsun.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim de ben chatte bakıyordum en son.
Sen Valorant mı oynuyorsun?
Demin oynuyordum da bitti maçım.
Ama şey gözüküyor, Valorant oynuyorsun olarak gözüküyor.
Evet, oyundaydım çünkü.
Hmm, tamam. Bir kere şey der misin?
Ne?
Ee, nereye gidersem gideyim bütün yollar sana çıkıyor sevgilim der misin?
Neden böyle bir şey diyorum ya?
Bir de
Ne diyordun?
nereye gidersem gideyim bütün yollar sana çıkıyor sevgilim.
Nereye gidersem gideyim güzelim, bütün yollar sana çıkıyor güzelim.
Allah belanı vermesin. <laughs> Tamam gidebilir. Ba- Peki bana böyle bir Antakya'da konuştuğunuz gibi bir konuşur musun bir kere?
Bir şey diyeceğim, ben onun için direkt istiyorsa sana C C'yi çağırayım. Direkt Antakya'da konuşuyor.
Aa, C C nerede?
Ben de öyle...
Bir C C'yi çağırır mısın gerçekten?
Dur çağırayım dur.
Nerede? Hemen çağır onu.
Ben o kadar ben de o kadar
C C'yi bu arada duymanız lazım. Net duymanız lazım. Ben bir gün C C ile birlikte yayın yapmayı da çok istiyorum. <laughs> Ama konuşur değil mi? Utanıp konuşmamazlık yapmaz değil mi?
bekle deneyim. Bekle açacağım bakayım. Onda tam Antakya şivesi var.
Ha, çağır bakayım C C'yi.
Ben de o kadar şey.
Ha. Alo.
Alo.
Mersin olur mu?
Seri yayına gel.
<laughs>
Antakya şiveli konuşacakmışsın. Hadi. Kaç dakikaya geliyor? Oğlum telefondan giremez misin Discord'a?
Tamam tamam uğraştırma çocuğu. Tamam uğraştırma uğraştırma.
Tamam hadi hadi. Hadi.
Tamam hadi uğraştırma. Bir şey söyleyeyim mi?
on dakikaya geliyorum.
C C hem de çok komik birisi. Tamam on dakika sonra ben geri konuşacağım C C ile. Geliyorum hadi. Gidiyorum ben.
Tamam hadi.
Hadi bay bay.
Hadi hadi.
Dedikleri adam otuz üç yaşında. Bir dakika şimdi o değil de yeni transfer gelince kadro dışı bırakılan kız ne yapıyor? Onu söyle hele derseniz onu zorla öpen adamı vurmak isterken beş metre uzaklıktaki yeni gelini vuruyor. Ama kız o kadar sevimli ve ponçik ki vurulmuş yerde yatarken bile bir beş dakika daha der gibi sırıtıyor. Bu arada diziden gördüğümüz kadarıyla Antakyalılar çok şanslı. Burada trafik kazası geçirip her tarafından kanlar akarak acile giden adama bir dakika bekleyin önce kayıt açmamız lazım diyorlar. Helal olsun, orada acilin önünde dört kişilik karşılama komitesi var. Gerçi komite var da neye yarıyor? Tam buradan vurulan kızın doktoru bakın ne diyor.
YouTube'da var mı? Bana videoyu atsanıza.
Ayşe Hanım, kurşun sıyırmış. Biraz kanamanız vardı. Şimdi her şey yolunda.
Hmm, Wanted filmi ya bu.
<laughs>
Kurşuna falso vermişler. Buradan böyle gelirken böyle sıyırmış. Ya da şöyle söyleyeyim. Bunlara benden başka kimse ses çıkarmadığına göre hepimiz komple sıyırmışız. Sonra diyorlar ki Murat Soner dizileri eleştiriyor. Aslında her zaman dediğim gibi ben sadece dizi değil en çok bizi eleştiriyorum. E ne oldu? Dizi bu kadar mı? Şimdi size otuz saniye içerisinde dizinin geri kalan bütün bölümlerini özetleyeceğim. Hazır mısınız?
Hazırım.
Sancakzade ailesi soylu bir aile. Bu konağın kuralları var.
Kızım, dostunun sevgilisini seviyorsun.
Biz Sancakzade ailesi olarak kuralları var bu konağın.
Hop.
Bana dokunamaz. Bana dokunamaz.
Sancakzade ailesi bugüne dek konağı var bu kuralların.
Sesini kes, sesini kes. Bak sesini kes, seni mahvederim.
Sancakzade ailesi. Giderken sağda, dönerken.
<laughs> Ay ay. Yani çok sevgili Murat Soner, tek bir Allah'ın günüdür. Lütfen içimizden geçen her şeyi videoda söylemeyin ya. Tek bir gün ya.